Ben bugün o kadar çok gurur duydum ki gözlerim dolarak izliyorum. Yıllar önce bana söyleselerdi hiç hayal etmezdim böyle bir şey diyorum. Şimdi gördüğüm zaman nereden nereye geldik?
Buralı mısınız?
Ben aslen Türkiye'liyim, İzmirliyim. 37 yıldır bu adada yaşıyorum vatandaş olarak. Türkiye'nin böyle bir organizeyi bize sağlaması, Türkiye'nin ürettiği güzel savunma sanayimizi bize sundukları için bu kadar güzel özverili bir çalışmadan dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece her zaman bizler zaten her zaman yanlarındayız. Allah'ım yollarını bahtlarını açık etsin. Bir ülke savunma sanayisiyle vardır. Savunma sanayin varsa sen güçlüsün. Seni kimse yıkamaz. Tabii ki baştaki liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere yine aynı şekilde Sayın Bayraktar ve diğer bütün ekibe, herkese bize böyle bir anı yaşattıkları için ve bizi gururlandırdıkları için, bizim güçlü olmamız için gece gündüz çalıştıkları için onlara çok çok teşekkür ediyorum. Saygıyla önlerinde eğiliyorum. İyi ki varlar. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Hepsini gezdim. Gerçekten çok güzel yapılmış.
Yer alan değerli katılımcıları da uçuş gösteri alanına doğru, ana sahnemizin arka tarafına doğru bu nefes kesen uçuş gösterilerini izlemek için
Helal olsun yani. Hepinizin alnından öpüyorum. Ayağınıza taş değmesin. Vallahi mükemmel.
15 yılda bu yapılanlardan dolayı, Türkiye'nin bu savunma alanındaki yapılan yatırımlarından dolayı çok gururluyuz. Dediler ki Türk'ten bir şey olmaz. Türk bir şey başaramaz.
Bütün havacılık tutkunlarının gelmesi gereken bir yer bence. Gerçekten çok güzel standlar, uçaklar olsun. İkincidir buraya geliyorum ve her geldiğimde etkileniyorum yani.
Teknofest güzel güzel, çok güzel ya.